Bayağı bir süt veriyor galiba bu inek. Sütün sağlığıyla çiçekleri bol bir şekilde. Şu anda inek ot yiyor. Ot yerken de çok eğlenceli.
Bu doymuş. <laughs> Boynuzlarına dikkat et babacığım. Gerçi uysal bunlar da. Koca koca boynuzları var baksana maşallah. Bak. <laughs>
Galiba en büyük olan inek bu.
Hı hı.
Üç tane var.
<laughs>
Bu en büyük kız. Galiba bu babaanne, kız değil. Kız ama babaanne galiba.
Hı hı. Bunlar süt verirler oğlum.
Hı hı.
Sütü niye yaparlar biliyor musun?
Süt vermek için.
Yavrularını beslemek için yaparlar. Ama maalesef yavrulara az süt içer, daha çok insanlar içer sütlerini.
Hı hı.